Prestij Yazılım ve Bilgi Sistemleri tarafından düzenlenen Git eğitimimizin üçüncü dersinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde de e, Git History kavramını anlatmaya çalışacağım. Yani yaptığımız değişiklikleri nasıl listeleriz? Bu commit değişiklikleri nasıl listeleriz? Onlar için bir eklentimiz var. Visual Studio Code üzerinde çalışırken bunu nasıl uygularız? E, bunu göstermeye çalışacağım. Şimdi zaten bizim First Commit adı altında e, bir projemiz vardı. İkinci dersimizde orada bazı işlemleri ilk commit'imizi atmıştık. Ama biz tabii bu commit'leri atacağız. Bunu nasıl listeleyeceğiz? Nasıl göreceğiz? Onun çözümünü yapalım bu dersimizde de. Şöyle eklentileri tıkladığınızda, şurada benim yazılıymış. Git History dediğinizde arkadaşlar, şöyle bir eklentimiz var. Gördüğünüz gibi iki milyon küsür e, indirilmeye sahip. Yani favori bir eklentisi Visual Studio'nun. Buradan install dediğinizde hemen zaten ek, e, kurma işlemini yapıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bir e, uygu, yani Visual Studio Code editörünüzü bir yeniden başlatmamız gerekiyor. Şu şekilde tekrardan başlatacağım. Evet, şu anda etkinleşti. Şimdi şunu deneyelim. E, index'e geliyorum. İşte buraya gelip bir lorem metini yazıyorum. Lorem tab'a bastığımda yapar bunu. Şöyle C T R L S dediğimde arkadaşlar, kaydettiğimde yani geliyorum source control'e. Burada bir değişiklik olduğunu söylüyor bana. Bunu commit edebilirim bu şekilde. Veya hatalı bir işlem yapmışımdır. Onu kontrol ederim. Şimdi arkadaşlar e, ne demiştik biz ilk derslerimizde? Biz Git'le ilk, e, ilk yazdığımız kodla sonrakini karşılaştırma şanslarımız da olur. Burada şurada değişikliklerim var. Tıklıyorum üzerine. Gördüğünüz gibi ilk halini burada görüyorsunuz. Şu satıra bir tane değişiklik olduğunu görüyorsunuz. Şurada taralı. Bakarım bu taralı alan, ben şuraya geldiğimde indekse, işte şurada da bir yine lorem yazalım. Bir paragraf daha. Tekrar kaydediyorum. Source control'a gidiyorum. Ve burada indekse bakıyorum. Gördüğünüz gibi tam karşılıyor taralı alanı. Ve burada görebiliyorsunuz. Orası da şu şekilde vurgulanıyor. Yani şurada değişiklik yaptığını söylüyor. Diyelim ki ben analiz ettim kodumu. Hata yaptığımı fark ettim. Hemen şunu yapıyorum. Kapatıyorum. Geliyorum koduma, ilgili e, kod satırlarıma.
Ve tekrar kontrol ediyorum. Yanlış olduğunu fark ediyorum. Geçiyorum. Şu kısımda arkadaşlar Discard Change diyorum. Tıklıyorum buna. Emin misin diyor geri almaya. Eminim. Geri al diyorum. Tekrar gidiyorum koduma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o değişiklikleri geri alma işlemi çok rahatlıkla yapabiliyorum. Peki bunları nasıl göreceğiz? Onlara bakalım. Geldim yine indekse. İşte şurada bir paragraf ekledim. Şöyle lorem ipsum yapalım. Lorem dedim. Bunu kaydettim. Daha sonra kapattım. İşte gelip source controller'ıma emin oldum. Tamam, doğru kodum. Geldim buraya. Index sayfasına paragraf ekleme yazıyorum. Commit açıklamam bu ve commit'imi yapmak istiyorum. Tıklıyorum buna. Yes diyorum. Commit'imi yaptım. Birkaç tane commit'imiz olsun arkadaşlar. İşte site C S S'e geleyim. Ee, burada işte H T M L diyeyim. Tamamen şu anda e, kodlama ile alakamız yok ama yine de işte şurada position diyeyim, relative. Başka ne diyebilirim? Minimum şöyle height diyelim. Auto diyelim. Böyle bir C S S yazdığım varsayım. C T R L S ile bunu da kaydediyorum. Geliyorum. Bakıyorum. Tamam, hiçbir şey yoktu C S S'imde. Önceki durum ve sonraki durum. Ve diyorum ki e, H T M L C S S verilmesi. Tamam. Bunu da kaydediyorum. Yes diyorum. Commitlerimi attım. Kapatıyorum arkadaşlar burayı. Şimdi <clears throat> biz bunları nasıl görebiliyoruz? Ee, değişiklik yani listeleme için o dosyaya sağ tıklıyorsunuz. View File History, dosya geçmişini görüntüle. Tıkladığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar o dosyayla alakalı bütün e, commitlerinizi görüyorsunuz. Yani indekse bir paragraf eklemişim. Şunlar etkilenmiş. İşte tasarım yapmışım yine indekste. İşte dosyaların eklenmesi. E, dosyaları eklerken gördüğünüz gibi script ve C S S'i de eklediğim için bunlar da gelmiş oluyor bu kısma. Çok rahat bir şekilde burada görebiliyoruz. Onun dışında arkadaşlar e, ne anlatabilirim bu kısımda onu düşünüyorum. Yani gördüğümüz gibi işte biz commitlediğimizde bu şekilde e, tıkladığımızda şuradan görebiliyoruz bütün commitlerimizi. Yani yapacağımız işlem basit. İlgili e, eklentimizi yüklüyoruz. Yükledikten sonra şurada yapacağım değişiklik, şöyle geleyim hatta.
Şu şekilde. Onu da ayarlardan nasıl açıldığını da gösteririm. Yine bir lorem diyeyim. Kaydedeyim. Bu sefer hemen geliyorum. Değişikliğimi görüyorum. İşte commit edecek miyim? Geri mi alacağım? Yoksa sadece stage'e mi göndermem gerekiyor? Bunların olduğu kısım. Bizim verdiğimiz komutlarla arka planda git komutlarını çalıştırıyor zaten. Bize bir ön yüz sağlıyor rahatça. Hemen geri alma işlemi yapıyorum. Bakıyorum. He diyorum şu satır. Tamam, geri almak istiyorum. Geri al diyorum. Ve koduma gittiğimde gördüğünüz gibi bu şekilde ve e, bununla commitlerimi listelemek için şöyle file history'e gittiğimde gördüğümüz gibi bütün commitlerimiz o onunla alakalı gelmekte. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bir file history kavramını gördük Git'te. Ee, bunu nasıl uygulayabiliyoruz? Değişiklikleri nasıl geri alabiliyoruz? Bu şekilde Visual Studio Code tarafındaki e, yani commit atmayı, onun yönetimini, e, önceki sonraki değişiklikleri aktarmaya çalıştım. Bir sonraki dersimizde de artık yavaş yavaş Visual Studio tarafına geçip orada nasıl eklentiyi yükleriz, nasıl kontrol ederiz, bu işlemleri nasıl yapabiliriz, o konulardan bahsedeceğim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.